Sevgili takipçilerim merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Rüyanızın yorumunu öğrenmek istiyorsanız doğru yerdesiniz. Videomuzu izleyin, sizin cevabınız yoksa yorumlara ayrıntılı olarak yazın, gün içinde cevaplayalım. Videomuzu beğenmeyi, bildirim zilini açmayı, rüya ve istihare rüyalarınızı sormak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın çünkü abonelerimiz bizim için çok kıymetli. Rüyada dua ederek uyanmak, çok özel ve derin anlamlar taşır. Bu rüya, kişinin kalben Allah'a yöneldiğini, içten bir şekilde dilekte bulunduğunu ve maneviyatının güçlü olduğunu gösterir. Bu rüyayı gören kişi, duasının kabul olacağına, yakın zamanda bir dileğinin gerçekleşeceğine, sıkıntılarının hafifleyeceğine ve iç huzura kavuşacağına işaret eder. Özellikle rüyada yapılan dua, uyanınca da hatırlanıyorsa bu durum, Allah'ın kişiye özel bir mesaj verdiği anlamında yorumlanır. Aynı zamanda bu rüya, güçlü bir teslimiyetin, vicdan rahatlığının ve Allah'a olan bağlılığın göstergesidir. Rüya sahibi kendini yalnız hissetse bile Allah'ın rahmetiyle kuşatıldığını hissedecek ve zamanla her şeyin daha da yoluna girdiğini görecektir. Eğer dua sırasında ağladıysa ya da içi yanarak dua ettiyse, bu da yakın zamanda çok büyük bir ferahlık ve müjdeyle karşılaşacağına delalet eder. Rüyada dua ederken ağlamak, derin duyguların ve içtenliğin bir göstergesidir. Bu rüya, kişinin iç dünyasında yaşadığı fırtınaların, samimi dualarla Allah'a arz edildiğini ve bu duaların karşılık bulacağını gösterir. Eğer dünya işleri için ağlayarak dua ettiyseniz, bu rüya bir süreliğine yaşanacak geçici zorluklara ya da içsel sıkıntılara işaret eder. Fakat sabrettiğinizde ve inancınızı kaybetmediğinizde, ferahlık ve çözüm kapıları açılacaktır. Eğer ahiret, Allah rızası ya da tövbe amacıyla ağladığınızı gördüyseniz, bu rüya çok büyük bir manevi yükselişe, Allah'ın rahmetine erişmeye, hayatınıza bolluk, bereket ve huzur gelmesine delalet eder. Bu ağlayış, kalpten gelen bir yakarış olduğu için, karşılığında güzelliklerle mükafatlandırılmak anlamına gelir. Rüyada namazda dua ederek ağlamak ise, hem dünya hem de ahiret açısından büyük bir hayra işarettir. Bu rüya, hacetinizin yerine geleceğini, sıkıntıların sona ereceğini, gönlünüzün huzurla dolacağını ve manevi anlamda daha güçlü bir insan olacağınızı gösterir. Özetle bu rüya, sabır, içtenlik ve Allah'a olan güven ile her kapının açılacağını müjdeler. Rüyada camide dua ettiğini görmek, gerçekten çok hayırlı ve güzel bir işarettir. Bu rüya, insanın içten gelen bir şekilde Allah'a yöneldiğini, kalbinin temiz olduğunu ve dualarının kabul olacağına delalet eder. Cami gibi kutsal bir yerde dua etmek, hem manevi olarak huzur bulmaya hem de dünya hayatında istediklerine kavuşmaya yorumlanır. Eğer bu rüyayı gördüysen, içindeki sıkıntıların hafifleyeceğine, Allah'ın seni duyduğuna ve dualarının boşa gitmeyeceğine inanabilirsin. Aynı zamanda bu rüya, hem iç huzura kavuşmaya hem de karışık giden işlerinin düzene girmesine işaret eder. Kalbin rahatlayacak, yüklerin hafifleyecek demektir. Kısacası, camide dua etmek, Allah'a yakınlaşmaya, içten gelen dileklerin yerine gelmesine ve ferah bir döneme girmeye işaret eder.
Rüyada dua sesi duymak, çok güzel ve iç ferahlatıcı bir anlam taşır. Bu rüya, kişinin yakın zamanda hayırlı haberler alacağını ve hayatında olumlu gelişmeler olacağını gösterir. Eğer rüyayı gören kişi son zamanlarda zorluklar yaşamışsa, iş kaybı, maddi sıkıntı ya da moral bozukluğu gibi, bunların yavaş yavaş düzeleceğine ve feraha çıkacağına işaret eder. Dua sesi duymak, kişinin maneviyatı açık, vicdan sahibi ve iyilik etmeyi seven biri olduğunu da gösterir. Bu kişi çevresine karşı duyarlıdır, kul hakkına dikkat eder ve Allah'ın rızasını kazanmak için yaşar. Eğer rüyayı gören kişi bekarsa, ahlaklı, dürüst ve sevap işlemeyi seven bir eş adayıyla karşılaşacağına da yorumlanır. Bu rüya aynı zamanda Allah'tan istediklerine sabırla devam edersen, karşılığını mutlaka alırsın mesajını verir.